Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle e, nasıl e, Toolbox'a mod kurulur, İstediğiniz bir modu nasıl kurursunuz onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar e, ZArchiver indiriyorsunuz arkadaşlar. ZArchiver adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Şunu bir dakika. Şunu indiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz bir e, modu indirip indirip e, indirdikten sonra istediğiniz, ben bunu kuracağım arkadaşlar. Ben bunu kurdum göstermek için. Yine kuracağım. Görüntüle diyeceksiniz. Görüntüle dedikten sonra arkadaşlar biz sadece onun üstüne bir kez tıklayacaksınız. Ve bak şunu, bak üsttekini bir kere değil, şöyle basılı tutup kopyala diyeceksiniz. Ben de kopyalayayım. Kopyala diyeceksiniz. Ondan sonra Android data. Arkadaşlar burada size izin falan isteyecektir. Verin. Ondan sonra e, Toolbox'unuz neredeyse e, ona girin. Files, Games, Mojang ve şu üsttekini arkadaşlar, şuna pardon. Şuna koy, koyacaksınız. Tıklıyorsunuz bir kere ve burada koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptığım için o yüzden böyle geliyor arkadaşlar. Ben iptal ettim. Ondan sonra arkadaşlar geri gelip geri gelip şöyle yine Download'a geliyoruz. Ondan sonra yine aynı modun üstüne basıyoruz arkadaşlar. Görüntüle. Ve bu sefer arkadaşlar alttakine bak. Şuna. Üsttekine de buna değil. Şuna. Bu, buna tıklamıyoruz. Şöyle basılı tutup kopyalıyoruz. Ondan sonra Android Android data diyoruz. Ve e, Toolbox'un yine gelip Files, Games, Mojang. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer şunu arkadaşlar koyacağız. Modu. Şuna. Görmeyenler için. Ş- pardon. Pardon. Şuna koyacağız. Bakın. Şuna. Basıyoruz üstüne bir kere ve buraya modu koyuyoruz. Ben koyduğum için o yüzden arkadaşlar böyle gözüküyor. Koyduktan sonra arkadaşlar şöyle geliyorsunuz, e, giriyorsunuz Toolbox'a. Girdikten sonra arkadaşlar bir dakika girsin. Heh, girdi. Girdikten sonra arkadaşlar oyuna yeni dünya oluştur diyorsunuz. Arkadaşlar bu arada böyle e, modu kurup bir dakika. Modu kurup böyle sakın başlamayın modu kurduktan sonra. Çünkü arkadaşlar öyle e, sizin bildiğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. Bakın burada geliyorsunuz arkadaşlar, şunlara arkadaşlar bakın.
Şunları altta bir dakika şöyle geleyim. Heh. Bir dakika. Şöyle geleyim. Şunlar arkadaşlar şey yapacaksınız. Tatlı oluşturucu özellikleri falan diyor. Özel biyomlar. Evet arkadaşlar, hepsini etkinleştireceksiniz arkadaşlar. Etkinleştir. İstediğiniz modu kurup etkinleştireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra e, yaratıcıya geçtikten sonra arkadaşlar oluştur diyeceksiniz. Ondan sonra burada bir arkadaşlar bir şeyler çıkıyor. Bazen eşyalar gözükmeyebilir arkadaşlar. Eski olduğu için veya mod çalışıyor ama bende çalışıyor mod ama bazen eşyalar çalışmıyor arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika. Geliyoruz buraya. Bakın arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Kafa koparan silah falan bir şeyler var arkadaşlar. Zaman saati, Harkosta bir şeyler diyor azıcık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Bakın arkadaşlar kafam koptu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki video e, Pojav Launcher'e e, nasıl mod kurulur onu istiyorsanız bu video on beş like ve üç abone arkadaşlar gelsin. Kır, arkadaşlar kırk bir abone de ge- geliyor arkadaşlar Pojav Launcher nasıl mod kurulur. O zaman arkadaşlar bay bay.